Dünyanın döndüğünü inkar etmiyoruz. Al yuvarlar, ak yuvarları inkar etmiyoruz ama o ak yuvarlar, al yuvarlar nasıl vücutta böyle fonksiyonlu, böyle nizam ve intizamlı çalışıyorlar?
Şuurlu değil mi böyle sanki?
Tabii. Mesela diyelim ki doktor diyor, ben doktorlardan duyuyorum. Bir milimetre küp kanda diyelim ki beş yüz tane ak yuvarlar, al yuvar, ak, al yuvarlar varsa otuz tane ak yuvarlar var.
Ha, o az daha az, doğru.
Az tabii.
Koruyucular yani.
Koruyucu.
Ha.
Öyle bir mahallede kaç tane manav var, kaç tane market var, kaç tane karakol var değil mi?
Evet.
Bir tane herkes kavga etmiyor ki.
Doğru.
Devamlı karakol.
Aynı kanda da cari değil mi abi?
Aynı kanun.
Allah Allah.
Şimdi vücutta diyelim ki bir anarşi oldu. Mikroplar harekete geçti. Cenab-ı Allah ak yuvarları ne yapıyor? Çoğaltıyor.
Çoğaltıyor. otuzda elli yapıyor, yüz yapıyor.
Yüz yapıyor. Şimdi hani kan tahlili diyorlar ya, işte bundan anlıyor.
Bir bakıyor adam.
Doktor bakıyor, ulan diyor burada otuz tane olmuş lazım ki yüz otuz tane var. O zaman hasta çok tehlikeli diyor. Alıyor yoğun bakıma. E şimdi çıktık sokakta bakıyoruz bir sürü polis gelmiş. Bir sürü jandarma ceplerle, cemselerle. Nedir bu? Demek ki büyük bir olay var ki bunlar buraya gelmiş.
İşte bugün gelirken abi biz bilmiyorduk.
Ha.
E, kon- kongreye geliyoruz ya bugün.
Ha.
Cumali ile beraber. Baktık şey her taraf polis kesmişler falan. Sonra bizi durdurdular falan. Abi anladık oradan Cumhurbaşkanı çıktı.
<laughs> Tabii ya.
Ha öyle anladık biz de her taraf böyle kesmişler. Öyle anladık yani.
Tabii ya. Allah razı olsun.
Ne oluyor falan dedik biz de.
Bütün kapıları kapatmışlar ya.
Ya.
Giremedik ama sonra geldi adam açtı.
Ha zor mu girdiniz abi siz de?
Yok biz girdik. Adam geldi kesti, telleri kesti, Allah razı olsun. Biz dedik başbakanın kardeşiyiz.
Haliç Kongre Merkezi'nde değil mi? Hmm.
Beraber konuşacağız.
Allah razı olsun abi.
Tabii ya.